Buyur işte yüz seksen beş. Yani aşağıda o dediğim yerlere önlemini alıp eğer temin ettiyse, ya artık iki ay önce söylemişim. iki ay önce de görmüş herhalde. Bak yüz yirmileri gördüm ben. iki ay nereye denk geliyor? Buraya mı denk geliyor? Bak doksanları da görmüş. Ya iki ay olmuştur herhalde burada. Bu günlük grafik. Bir bakalım. Vallahi yükselişi var demişiz. Yükselmiş. Bu haftalık grafik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani aşağıda desteklerini yüz yirmiyi görmüş. Biz ne demişiz burada? yüz yirmi bak. yüz yirmi ya da doksan. İki tane desteği var. Endeks iyi olursa yüz yirmi, kötü olursa endeks, endeks payıyla birlikte doksan lira. Şimdi yüz yirmiye aldıysan şayet şu anda yüz seksene de gitmiş. Nokta atışı mı? Nokta atışı bana göre. Ee, hedefte görmüş. E, tamam işte. Yani yüz doksanı görmüş hatta. iki yüzü görmüş. Görebilir mi? Görebilir. İki ayda sonuçta endeks de yükseldi. Endeks payını da koymak lazım. Bundan sonrasına bir bakalım. Endeks durumuna bir bakalım. Vallahi helal olsun. İki ay önce söylemişiz hisse yükselişi var. Buraya gidecek. Şuradan dönüp buraya gidecek demişiz. Ee, gitmiş. Hikayesi olan hisseleri e, tespit etmek kolay değildir arkadaşlar. Evet. Şimdi yeni bir bilgi geldi bana. Alcar Taç Tarım bir ay önce bakılmış. Evet, derin. Bunlara bakabilirmişiz. Tamam, bakabilirsek bakarız. Bakamazsak yarın bakarız. Şimdi Cem Beton'a bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi Cem Beton'da ne görünüyor? Burada hedef görmüş. Kısa vadede direnç yapmış. Düzeltmesini de yapmış. Ee, şöyle bir inceleyelim bakalım ne durumda endeks bazında. Endekse göre evet, güzel primlenmiş şimdi bu hisse ya. Çok güzel primlenmiş. Daha gidebilecek yeri kalmış mı acaba? Arkadaşlar benim anladığım kadarıyla mevcut endekse göre bakın şimdi bu, bu trendi nasıl algılamak lazım biliyor musunuz? Bu trend arkadaşlar endeksteki hissenin piyasa aralığı. Piyasa aralığına göre piyasanın zirvesine gitmiş. Yani bu endekste mevcut endeksi piyasa olarak varsayarsak yüz otuz beşlerde direnci olduğunu varsayarsak endeksin. Bu hisse endekse göre mevcut e, <laughs> endekse göre gitmiş, yapacağını yapmış yani. En fazla, en yüksek, en pahalı yerine gitmiş. Şimdi e, en ucuz yeri de burasıymış. Yani endeksle ilgili bir düzeltme vesaire gibi durum olsa da olmasa da en kötü desteği de burasıymış arkadaşlar. Yani bu bantta hareket ediyor. Şimdi e, burayı kırıp daha fazla hani şöyle bir durum olabilmesi için bir kere endeksten bir şeylerin olması lazım. Yani endeks tutup yüz otuz beşe yüz kırka yap, yaparsa yüz elli yüz altmışa giderse o zaman da bu hisse de burayı kırıp üst banda gider. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla konuşabiliriz. Yalnız şöyle bir durum var.
Bazı hisseler biliyorsunuz ki endeksi dinlemeden yeni trendlerini endeks öncesinde oluşturup yükselişini yapabiliyorlar. Mesela şöyle bir durum olabiliyor. Burada bakın bunun bir trendi var. Bence bu hisse ileride daha fazla yükseliş yapacaktır. Ee, yani şöyle bir trende girip daha fazla yükseliş yapabilir. Bu trendi ben görüntülüyorum. Bunu e, hemen yaparsa spekülatif olur. Yani olmamışı satın alır. Endeks düşerken de çıkarken de bu düşer zaten. Ama şu anda ne düşünmek lazım biliyor musunuz? Spekülatif hareket olur ya da olmaz. Onu düşünmemeliyiz. Biz en, şu anda mevcut endekse göre hissenin e, piyasasını e, piyasasına göre değerlendirmemiz lazım. Çünkü öbür türlü piyango olur. Piyango olur. E, ben o yüzden ne diyorum biliyor musunuz? Bu hissenin arkadaşlar desteği direnci burası. Burayı kırmadan daha fazla yükseliş yapamaz. Ama hissenin ileride gidebileceği seviyesi var. Bence desteğine kötü yerlerini önlemini alırsın. Daha sonra yükselişini o şartlarda beklenebilir. Buradan alırsan mesela ben buradan alırsam ne düşünürüm biliyor musun? Ya şimdi buradan alırsam bir kere endeksin riskini almış olurum. Endekste düzeltme olmayacağı ne malum. Bir ikincisi hissenin manipüle edilmemesi ne malum. Yani hissede manipüle yapılıp en kötü seviyeye getirilebilir. Ya birçok şey var. Zaten hissenin düzeltmesi de olabilme ihtimali var. Yani bunların hepsini iç içe koyduğun zaman e, o zaman ne diyorum biliyor musun? Burada da nötrde diyorum. Ee, en kötü desteği burası ya da burada alırsın stop loss'la bekleyebilirsin. Ya ben e, öyle demektense arkadaşlar şurada yüzde yirmi yirmi beşe kadar kötü bir seviyesi var. Oranın önlemini alınıp daha sonra bu hissenin ileride yükselişi o şartlarda beklenebilir. Ya buradan da alabilir misin? Tabii ki de alabilirsin. Kendi kararın, kendi zevkin. Ee, bak bu da tesadüf değil. yüzde yirmi beş aşağısı, yüzde yirmi beş yukarısı var bunun. Burada demek istiyor ki arada pay bırakmış bu hisse. İki tarafa da gidebilir. Endekse dayalı olarak. Endeks üste atarsa yüz otuz beşin üstüne bu hissede yüzde yirmi beş. Endekste problem olursa, düzeltme olursa yüzde yirmi beşte aşağıya pay bırakmış. Bu dudak, dudak payı diyorum ben buna. Yani bu payı bırakmış. Ee, dolayısıyla e, ya stop loss'la alıp beklenir yüzde yirmi beş ya da kötü seviyesini bekleyeceksin. Gelirse alacaksın yani. Geliyor mu genelde? Genelde geliyor zaten. Biraz zaman alabilir. Burada tepki alımları vesaire yapabilir. Ben yani çok böyle ara destek vesaire bir şeyler de vermek istemiyorum. En kötü seviyesi yüzde yirmi beş, iyi seviyesi de yüzde yirmi beş arkadaşlar. Evet. İki tarafta desteği var. Performansı nötr. Performansı kötü değil ama mükemmel de değil yani sonuçta. yüzde yirmi beşi bir bakalım burada nereye denk geliyor. yüz kırkları bence destek yapmış. Yukarıda da arkadaşlar hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. O da iki yüz otuzlar arkadaşlar. Yani aşağıda yüz kırk mı dedik? Yani oralardan yakalayabilsek çok güzel olur mesela. Ne demişim daha önce? yüz yirmiden yüz seksene gitmiş değil mi? iki yüze gitmiş. yüzde yüze yakın para kazandırmış. yüzde seksen. Şimdi yine aynı durum söz konusu olabilme ihtimali var.
İhtimal. Ama oluyor yani. Bizim ihtimallerimiz gerçekleşiyor. Şimdi bak buradaki yüz seksen değil. Bu yüz seksen gitmiş, kaybolmuş. Buradaki yüz yirmi de endeksten dolayı muhtemelen desteği artmış, yüz kırk olmuş gördüm ben. Şuradaki doksan zaten kaybolmuş. O yok. Ee, yüz kırk ile arkadaşlar iki yüz otuz bandında şu anda bu hisse. Yalnız iki yüz otuz bandına gidi, gidi, yani emin olabilmemiz için şuradaki direnç seviyesini açtım mı, orayı kırdım mı, üstünde kapattım mı daha emin olabiliriz. Aksi halde burayı kıramadığı sürece her zaman aşağıya gelebileceğini düşünmemiz lazım. yüzde beş üstünde, yüzde beş, yüzde altı çok güzel üstünde direnç yapmış arkadaşlar. Orayı kırması lazım, üstünde de kapatması lazım. Yani şurayı kırması lazım. Burayı kıramadığı sürece sıkıntı çıkartmasın. Aman dikkat diyelim. iki yüzler. iki yüzlerin üstünde kalmadığı sürece iki yüz otuzlardan bahsede yani bahsetmeyelim. <laughs> Bahsedelim de aşağı düşünelim yani. Evet. iki yüzler direnç, yüz kırklar çok güzel destek. iki yüz otuzlarda bir sonraki hedef arkadaşlar. Evet. Öyle görünüyor. Peki durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi saatlerimiz on bir oldu. on bir oldu. Benim mesaim doldu. Mesai bitti arkadaşlar. Yorulmaya başladım. Evet. E, yorulmaya başladım. Ee, son bir hisse daha bakalım arkadaşlar. Yarın devam ederiz, tamam mı? Şimdi bir arkadaşımız Alcar demişti. Burada mı Alcar? Alcar burada mı? Hocam merhaba. Aksigorta, Tuğçeli, Galatasaray makine takım alıp ekmek yedik demiş. Allah razı olsun. Size kim ne derse boş der. Fakat Konya analizde bir problem var. Gözden kaçan bir şey olabilir mi? Bakar mısınız? Bakarız. Olabilir. Gözden de kaçmış olabilir canım. İnsanız yani. Olabilir. yüzde doksan, yüzde doksan beş başarımız var diyoruz. Gerçek mi? Gerçek. Ama yüzde beşlik sıkıntı da çıkabilir. O yüzden sepet yapalım yani. on tane hisseden bir tanesinde problem çıkabilir. Ben bunu zaten açık açık söylüyorum. İnsanız son-, sonuçta. İnsan nedir? Şeşer beşer yani. Öyle derler ya. E, yanlış görürüz. Yorgunluğumuza denk gelir. Göremeyiz belki. Yani hatamız olabilir. O yüzden kendi kararınızı kendiniz verin. Evet. Şimdi ee, Alcar buradaysa şu Alcar'a bir bakayım. Taç Tarım, Derim, Yonga filan, hani demişler ki arkadaşlarımız hocam çok oldu aksan filan. Tamam, onları ben notumu alacağım. Ee, siz videonun altına da yazın. E, Hafta sonu hallederiz onları da, olur mu? Ee, öyle bir ayı filan geçmiş, eski olmuş, bakılmamış hisseleriniz varsa yazın. Nuh Çimento'ya yeni baktık Büşra. Linkini attım az önce.
Alcar soruyordu birisi ama kayboldu herhalde. Hocam eskiden e, bir ve bir otuza kadar bakardık. Niye bu aralar erken bitiriyorsunuz yayınları demiş. Artık eskiden eskidik biz de Semih, yorulduk artık, yaşlandık. Yani bünye kaldırmıyor her gün her gün. Biraz arada yine iki saat yayın yapıyorum. Yani o kadar yayın yapan yok her gün. Yani tabii ki de ben yapmak istiyorum da bünyem kaldırmıyor arkadaşlar, takdir ederseniz. Çok yoruluyoruz. Hocam ee, Atlas yükselttiler hisseyi, bedelli başvurdu, gider mi daha? Stop olalım mı? Hocam Atlas'a biz çalışması var. Onu izledin mi Arif? Bak önce onu bir izle. YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk Atlas yaz. İzle. Ee, daha sonra o hisse desteğe ve direncinin dışına çıkmışsa şayet bakarız. Ama desteği ve direncinin içindeyse bak.